Neyse başlayalım. Şuradan. Nereye gitti şu? Şimdi zaten biz koordinat sistemini ne biliyoruz? Koordinat sisteminin ne olduğunu az çok biliyoruz değil mi? Koordinat sistemi neydi? X ekseni ve Y ekseninden oluşan bu düzlemdi. Bunun adı X ekseniydi. Aynı zamanda koordinatta ne denir buna?
Apsis.
Apsis. Bu da ordinat, yani Y ekseni. Noktaya baktığım zaman işte mesela A noktası 1'e 2 olsun. X 1 olacak, Y 2. Şu nokta benim şartımı sağlayan noktadır. Değil mi?
Hı hı.
İşte yine mesela ne demiş? Şu noktayı yazmaya kalkarsam x'ine 4, y'sine 2.
2.
X'ine 3, y'sine 3'e eksi 1.
3. Eksi 3.
Ne oldu?
Eksi 5'e eksi 3.
Eksi 5'e eksi 3 benim noktalarımı verir. Yine noktaların apsislerin toplamı dediğine x'leri topla diyor. X'ler ne? Eksi 3 geldi değil mi?
Evet.
Ordinat dediği neydi? Y'lerdi.
Y'ler.
Ne gelir toplamı?
Eksi
Eksi 1 gelmiş oldu. Yine önemli dik koordinat sisteminde x ekseni üzerinde ve y ekseni üzerinde. Şimdi x ekseni üzerinde ise y'si 0, y ekseni üzerinde ise x'i 0 olacak. O zaman burasını 0 yaparsam a eksi 3 eşittir 0.
A.
A ne geldi? 3. Burada b eksi 0 b ise b ne geldi? 1. Çünkü burada y ekseni üzerinde, burada x ekseni üzerinde.
Eksi eksi
Yine geldik dik koordinat düzleminde noktası x ekseni üzerindeyse o zaman y koordinatı ne olacak? 0. M artı 1 eşittir 0. M ne geldi? Eksi 1 olmuş oldu. Dik koordinat düzleminde verilen noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre, yani şurası yine ne olacak? N eksi 2 eşittir 0. N ne oldu?
2.
2 cevabını bulmuş olduk. Dik koordinat düzleminde verilen noktası x ekseni, noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre a artı b. A burası x ekseni üzerinde ise a artı 2 eşittir 0. A ne geldi? Eksi 2. Burası 0 olacak değil mi? Y ekseni 0 olduğu için 5 eşittir 0.
Hı hı.
B ne geldi? 5. A artı B'yi topladığım zaman 3 cevabını bulmuş oldum. Düzlemde verilen noktası orijin. Orijin neydi? 0'a 0 noktası. Yani koordinatın tam aslında orta noktasıydı. O zaman buralar A artı 2 eşittir 0, A eşittir eksi 2, B eksi 3 eşittir 0, B eşittir 3 geldi.
0.
Ne diyor? 2 çarpı eksi 2 artı 3 çarpı 3'ten 9 ne geldi cevabım? 5 cevabını bulmuş oldum. Tamam mı? Yerine yazdım yani.
Hı hı.
Düzlem 3, x ekseni uzaklık. Uzaklık her zaman mutlak değer içerisinde olur değil mi? Hiçbir zaman geride ileride olmaz.
Hı hı.
Eksi 5 metre uzakta falan olmaz. Dik koordinat sisteminin noktası x eksenine olan uzaklığı. Şimdi x eksenine olan uzaklık atıyorum noktam şurası. Şurası 3 olsun. Şurası 1 olsun. X'e uzaklığı ne verir? Y verir. Y'ye uzaklığı ne verir?
Eksi.
X verir. O zaman bu noktanın x'e olan uzaklığı kaç birimmiş?
3.
O zaman burası ne olacak? 3 veya, çünkü eksili bir sayı da olabilir.
Ha, eksi 3.
Tamam mı?
Tamam.
Yine söylüyorum. X'e olan uzaklığını Y verir. Y'ye olan uzaklığını X verir. X koordinatı verir. O zaman ne oldu? A eksi 3 ya 3 olacaktı ya da eksi 3 de olabilir. Çünkü koordinat sisteminde eksi 3'ün de uzaklığı x'e. Artı 3 eksi 3, tamam mı?
Tamam.
Eksene olan uzaklıkları bu vatandaş y'ye olan verir. Y'ye ne kadar uzaklıkta?
Artı.
6. Bu da x'e olan uzaklığını verir. X'e kaç uzaklıkta? Y ekseni olan uzaklığını x verir. X ne olur o zaman? 4. Eksi 4 tutup da eksi 4 metre falan demiyoruz. X ekseni olan uzaklığı 2 birimmiş. Yani a eksi 4 aslında mutlak değer içinde 2 demek istiyor. Hem eksi 2 hem artı 2 olmayacak mı?
Hı hı.
O zaman a eksi 4 eşittir 2, a eşittir 6, a eksi 4 eşittir eksi 2, a eşittir 2. Topladığım zaman ne verdi? 8. Noktasının y ekseni olan uzaklığı x ekseni olan uzaklığının 3 katı. Yani buna olan uzaklığı ne? 3 birim değil mi?
Hı hı.
X ekseni olan uzaklığı y ekseni olan uzaklığı x ekseni olan uzaklığı 3 katı. O zaman burası 9 olmayacak veya değil mi?
Eksi 9.
2m eksi 1 eşittir eksi 9. 2m eşittir eksi 8. M eşittir ne geldi? Ya da 2m eksi 1 eşittir neydi? Artı 9.
Artı 9.
2m eşittir 18. M eşittir 6. Ne diyor şair? Hayatın bu kadar kısa olduğunu bilseydim hiçbir şeyi bu kadar uzatmazdım. Anlamadım soruyu.
9. 2M artı 9'du.
9.
18.
Tamam 9.
Artı 9, 18. Eksi 1 geçti. 10 oldu.
Bu 1 miydi?
Evet.
Ha, ben 9 gibi gördüm. Kızma kanka, biz biraz yaşlıyız. 10. M eşittir 5. Tamam mı? Pozitif değerini sorduğu için cevabım 5. Hayatın bu kadar kısa olduğunu bilseydim hiçbir şey bu kadar uzatmazdım. Ece. Nasıl bir cümle? Güzel bir cümle. Dik koordinat sisteminde A, O, B, C eşmiş bunlar. O zaman bunun gibi sorular karşımıza TYT'de gelir, AYT'de gelir, her zaman gelir. A noktasının koordinatı. Şimdi şunu biraz daha büyüteyim. Büyüt, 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 büyüt. Şöyle rahat görelim. 5'e 2 ise şurası 2 birim oldu mu?
Hı hı.
Bu dikdörtgenler birbirine benzerse burası da 2 birim mi?
Hı hı.
Burası 5 birimse burası da 5 birim mi?
5, 5. Aynen.
Şu nokta X'ine, Y'sine 2.
Eksi 5. Yani 2.
Yani benim koordinatım ne oldu A noktasının?
Eksi 5'e 2.
Eksi 5'e 2 olmuş oldu. Yine dik koordinatta ABC karesi C köşesinin ordinatı nedir diyor soruyor. C köşesinin. Yani bunun bir kenarı ne? 6 değil mi? Burası verdiği için 0.
Hı hı.
O zaman bu nokta eksi 2 var. 6'ya eksi 2 noktası değil mi?
Hı hı.
Peki C noktası bunun 6 birim yukarısında değil mi?
Evet.
Eksi 4'e 6 eklersem 6'ya 4 birim olmaz mı? X'leri aynı.
Hı hı.
Y'leri 6 birim artacak yukarıya doğru gittiğim için.
Ha, tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bölgeler adımız gibi bileceğiz. Saat yönünde birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge.
Evet.
Bunun işaretlerini nasıl buluyoruz? Zaten biz biliyoruz. Burası artı, burası eksi, burası artı, burası eksi. O zaman ikisi artı, artı değil mi apsisler?
Hı hı.
Eksi, artı, eksi, eksi, artı, eksi şartımız sağlar.
Artı eksi.
Burada şeyle ilgili sorular soracaktır yani bölgeyle ilgili. Dik koordinat sisteminde bu nokta kaçıncı bölgedeymiş? İkinci bölgede.
2.
Şunu şuradan böldüm. İkinci bölgede burası eksi, burası artı olmuyor muydu?
Artı.
O zaman a eksi 4 sıfırdan küçük, a artı 1 sıfırdan büyük.
1.
Bunu buraya salladım. A 4'ten küçük. Bunu buraya, pardon, 1'i buraya salladım. A ne oldu? Eksi 1'den büyük. O zaman eksi 1'den A ne arasında oldu?
4.
Bu şartları sağlayacaktır. Şimdi alttakine bakalım. A'nın tam sayı değerleri falan. Dik koordinat sisteminde ikinci bölgede. Şunu şöyle yaptım. O zaman burası eksi, bura artı.
6.
Yazalım. A eksi 5 küçük 0. A ne oldu? 5'ten küçük. A artı 2 büyük 0. A ne oldu? Eksi 2'den büyük. O zaman eksi 2'den büyük, 5'ten küçük. Tamam mı?
Tamam.
Dik koordinat düzleminde noktası birinci bölge. O zaman hop artı artı A eksi 3 0 12 eksi A 0.
Artı artı.
Bunu buraya salladım. A 3. Bir de bunu buraya salladım. 12 A geldi değil mi?
Hı hı.
O zaman 12 A 3'ten küçük olmuş oldu. Tamam.
Tamam.
Yine dik koordinat sisteminde dördüncü bölge. O zaman burası artı, burası eksi mi? Bak.
Hı hı.
A çarpı B sıfırdan büyük. B nasıl bir sayı? O zaman bu eksi ise A'da ne olacak? Eksili bir sayı olmayacak mı? Buradan bunu buldum.
Hı hı.
Şimdi buna bakıyorum. A artı B virgül A çarpı B. Bu nasıl bir sayıydı? Artı değil miydi?
Artı. Evet.
Eksi eksi. Toplamları ne gelir? Eksi eksi gelmez mi?
Eksi.
İki negatif sayının toplamı.
Evet.
O zaman eksi artı hangi bölge oldu? İkinci bölge olmaz mı?
2. Hı hı.
Anlıyoruz değil mi?
Anladım.
Bana iki nokta arası uzaklık kesin çıkar. Kolay bir kuralı var. Ne oluyor? A noktasının koordinatları bu olsun. B noktasının x, y olsun. Tamam mı? X'ler kafanı karıştırmasın diye yazdım. X'leri kendi arasında çıkartıp karesini alıyorum. Y'leri yani ordinatları kendi arasında çıkartıp karesini alıyorum. Sonucu buluyorum.
Evet.
Mesela bunu gerçi şey sormuş. Şöyle başta şundan bakalım. Bunu bundan çıkartıyorum. İşaret hatası yapmayacağız. Eksi 1'in karesi artı 5 eksi 1'in karesi. Hop. Ne geldi? 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Hop. 9 artı 16. Hop. 25 değil mi? Oradan da ne gelir uzaklık?
Hı hı.
5 birim gelecektir. Noktalar arasındaki uzaklık yine bulalım. 5'ten bu çıktı. Eksi 12'nin karesi değil mi?
Hı hı.
Artı. Eksi 4'ten de bu çıkarsa eksi 5'in karesi. Genelde üçgen, özel üçgen falan çıkabiliyor. 144 artı 25. 169'da neyin kübüydü? Karesiydi. 13'ün olmuş oldu.
13.
Yine bir noktanın orijine olan orijin noktası neydi? 0'a 0 değil mi? Zaten bunun mantığı aslında şuradan geliyor. Eksi 3'e 4 noktası. 3'e eksi 4 noktası. Şöyle uzattım mı bunu? Şu nokta değil mi?
Hı hı. Evet.
Buna olan uzaklığı bak burada ne oluştu? Bir dik üçgen. Burası 3, burası 4 olmuyor muydu? Bak bunların karesi şu uzunluğu vermez mi?
Hı hı.
5 ya da diyelim ki 3 eksi 0'ın karesi artı eksi 4 eksi 0'ın karesi kök içinde 9 artı 16 ne geldi? 25'ten cevabım 5 gelmiş oldu. Eşit uzaklıkta buna x ekseni üzerinde olan noktanın apsisi. Bak şimdi x ekseni olan üzerinde ise bir noktanın y'si ne olur? 0. Peki o zaman y'leri 0, x'leri 0, oradan tamam. Şurada uzunlamasına bir hareket çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yazacağız. Birinci noktanın ikinci noktaya yani ortadaki noktaya olan uzaklığıyla eşit noktada değil mi? Şu noktaya bir A, C noktası yapalım.
Hı hı.
Bunun x'i var, y'si 0 ama değil mi? X ekseni üzerinde olduğu için. Eksi 2 eksi x'in karesi artı 4 eksi 0'ın karesi ne içinde?
Kök.
Bunun buna olan uzaklığı değil mi? Şimdi bunun buna olan uzaklığını veya bunun buna olanı bulalım. Eşittir. 1 eksi x'in karesi artı 5 eksi 0 mı? Yani 5'in karesi. Şöyle oldu mu kök içinde?
Hı.
Burası tamam yazalım madem. Ne gelir? 4 artı 4x artı x kare artı 16 eşittir. 1 eksi 2x artı x kare artı 25 geldi mi? Şu kökler x de gitti zaten. Şu x kareler Bak bir bilinmeyen denklem oldu. 4, 16 daha 20 artı 4x eşittir 26 eksi 2x değil mi?
Hı hı.
Bunu buraya salladım. 6x eşittir 6x eşittir ne geldi?
Hı.
Bir cevabını buldum. Denklem çözümü yani. Eşitleri. Çünkü bir A noktası var, C noktası var ve B noktası. Bunun buna olan uzaklıkları birbirine eşitse, değil mi?
Hı hı.
Uzaklık formülünden birbirlerine ne yaparım? Eşitlerim kardeşim. Tamam.
Tamam.
Dik koordinat düzleminde noktası ikinci bölgede olduğuna göre ne olur ikinci bölgede olduğu zaman? Hop, eksi artı değil mi?
Hı hı.
A artı B sıfırdan küçük, A çarpı B sıfırdan büyük. Bunlar sıfırdan küçükse ikisi de ne olur? Eksili olabilir değil mi çarpımlar? Çünkü bir artılı bir eksili olsa olmaz.
Hı hı.
Eksi eksi A da sıfırdan küçük, B de sıfırdan küçük. Eksi eksi olan da hangi bölge oluyordu? Üçüncü bölge oluyordu. Üçüncü bölge. Eksenler olan uzaklıkların toplamı nedir? 6 artı 8'den cevap ne gelir? 14.
14.
Çünkü eksili beni ilgilendirmiyor. Önemli olan uzaklıkta ne vardı? Mutlak değere bakarım.
4.
Dik koordinat düzleminde başlangıç noktası olduğuna göre demek ne demek? Orijin demek. Yani o zaman A artı eksi 4 eşittir 0. A artı B 4. A eksi B eşittir eksi 6 gelmez mi? Değil mi? Şunları taraf tarafa toplayayım.
Hı hı.
Şunlar gitti. 2A eşittir eksi 2. A eşittir eksi 1 geldi mi? Yerine yazdım. Bu da 5 geldi. Eksi 1 çarpı 5'ten cevap eksi 5 gelmiş oldu. Tamam.
Tamam.
Arasındaki uzaklığı sormuş. Eksi 1'den neyi çıkartacağım? Çıkartıp karesini alacağım. 7'den 7 eksi eksi 5'ten karesi. Ne içinde? Kök 5'in karesi artı 12'nin karesi. Ne olur? 169. Oradan ne geldi cevabım? 13 olmuş oldu. Tamam mı?
Tamam.
Dik koordinat düzleminde y ekseni üzerinde, x ekseni üzerinde. Ya y ekseni üzerinde ise burası 0, burada bu 0 değil miydi?
Hı hı.
A eksi b eşittir 0, a eşittir 6, b artı 3 eşittir 0, b eşittir eksi 3 cevabını bulmuş oldum. İşte 6 eksi eksi 3'ten artı 3 olur. Oradan cevabım 9 olacaktır.
9.
Kaçıncı bölge?
4.
Dördüncü bölge. Yani bura artı bura eksi.
Artı eksi.
O zaman a artı 4 büyük 0, a eksi 3 küçük 0. A eksi 4'ten büyük, a ters işareti yazdım. 3'ten küçük. O zaman 3'ten küçük a eksi 4. Bu arada olmayacak mı?
Hı hı.
Tam sayıların değerleri toplamı ne gelir? Eksi 3 gelir. Bunu yazmama gerek var mı?
Yine bilmem ne noktası x ekseni y ekseni üzerinde. Bu bak A noktası x ekseni üzerinde ise y'si 0. Y'nin üzerinde ise burası 0 değil mi?
Hı hı.
O zaman A eksi 4 eşittir 0. A ne geldi? 4.
4.
B artı 2 eşittir 0 ise B ne geldi? Eksi 2. Bu iki nokta arasındaki uzaklıktan bahsediyor. Yerine yazalım şimdi A'yı 4'ü. 3 0 noktasıyla 0'a eksi 2 yazarsam eksi 4 geldi mi?
Eksi. Hı hı.
Bunun karesi 9, bunun karesi 16. Cevap kısa yoldan öyle yapabilirim yani.
5. Evet, tamam.
3'ten 0 karesi, 0'dan 4 çıktı 16. Kök içinde ne geldi? 25 olmuş oldu. Tamam mı başkan?
Tamam.
Yine sarı renk kare alan toplamı diyor. Sarı ve gri'nin. Burası 3, bura 3. Bunun tamamı 8 mi? O zaman buralar ne olur? 5 5 olmaz mı başkan?
Hı hı.
Şurası 8 olduğuna göre.
Hı hı.
Bunun alanı 5 kere 5 9. Topladım.
İyi.
Tamam.
Tamam.
Güzel. Şimdi orta parçası buna da buradan sonra bakayım bir. Bana yar yolla, yolla, yar yolla. Orta nokta, sonra ağırlık merkezi. Aynen buraya kadar rahat bir şekilde geliriz. Evet. Şimdi orta nokta dediği olay kolay. Yani iki tane A noktası verdi mesela A, B.
Hı hı.
B noktası verdi C, D. Burada x'leri yani A artı apsisleri bölüyorum. Burada da ordinatları bölüyorum. Bunun koordinatını buluyorum. Tamam mı?
Ha, tamam.
Orta nokta dediği bu. Şu aslında x1 ile x2'yi topla. Apsisleri kendi arasında topla. Ne diyor? Şununla şu. O zaman 2 artı A'yı 2'ye bölmüşüm. Neyi vermiş? Orta nokta olduğu için 4'ü.
4'ü.
Sonra 11 ile B'yi 2'ye bölmüşüm. Ne vermiş? 3.
3.
O zaman 2 artı A eşittir 8. A eşittir ne geldi? 6. 11 artı B eşittir ne geldi? 6.
6.
B ne geldi? Eksi 5. Tamam. Ne diyor? Noktaları veriliyor. Orta noktası bu olduğuna göre. Eksi 1 ile 5'i topladım. 4.
4.
2'ye böldüm. 2. Virgül. 7 ile 1'i topladım. 8. 2'ye böldüm. Demek ki benim orta noktam 2'ye 4'müş. O zaman burası 2. Bura 4.
4.
A eksi 1 eşittir 2. A eşittir 3. B eşittir 4. Ne istiyor benden? Çarpımlarını herhalde bu.
12.
Yine orta noktası, bunların orta noktasının bu noktaya olan uzaklığını soruyormuş değil mi? Orta nokta ne olur? 4. Topladım. Eksi 3 geldi mi?
Hı hı.
Şöyle. O zaman A noktası 4'e eksi 3 noktasının P noktası 9'a 9 olan uzaklığını. Bunu bundan çıkardım. 5'in karesi. Bunu bundan çıkardım. 12'nin karesi gelmez mi?
12. Hı hı.
Bak hep yine özel rakamlar. 25 artı 144 neydi? 169 neyin karesiydi?
13.
Bitti. Şu üsttekine de bakalım ne diyormuş. Şuradan silgimizi alalım. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Ya adam şimdi eksik, eksik. Bir de en sıkıntı olanı ne biliyor musun? Eksik olduğunu bilmeyen uşak. Dik koordinat sisteminde noktalar veriliyor. Orta noktası orijin noktasında olduğuna göre orijin noktası. O zaman bununla bunu eksi 2 artı n'yi 2'ye böldüğüm zaman ne gelecek? 0. O zaman n ne geldi?
2.
Yine bununla bunu topladığım zaman m artı 2 eşittir 0 ise m ne gelir? Eksi 6. 2 eksi eksi 6'dan cevap ne geldi kanka?
8.
Toplamamız çok iyi. Evet, şimdi geldik. Paralel kenarda şu karşımıza yine gelebilir. Karşılıklı koordinatların toplamı eşit.
Tamam.
Yani şimdi bununla bunu topladım ne geldi? X'leri eksi 1 mi geldi?
Eksi 1.
Bununla topladığım zaman da eksi 1 gelmesi için x ne olur?
Eksi 1.
Bununla bunu topladım 2. 3 ile neyi toplarsam 2 bitti.
2. Eksi 1. Ha, bu kadar.
Tamam mı? Evet. Bak. Eksi 1 ile bunu topladım. 4 virgül. Bununla bunu topladım 8.
8.
8'e neyi toplarsam 4 olur? Eksi 4.
Eksi 4.
2 ile neyi toplarsam bitti.
6.
Tamam.
Tamam.
Yine aynı mesela ben burada istersem şöyle bir paralel kenar yaratabilirim. Değil mi?
Hı hı.
Ve aynı zamanda neymiş? Orta noktaymış. D noktasının koordinatını soruyor. Zaten burada paralel kenar demek istemiyor mu?
Hı hı.
5 ile 3'ü topladım 8. 4 ile neyi toplarsam?
4.
Allah Allah, niye yazmıyor ya? Yazmıyor kanki. Yani şurada parmağımı tuttum, bunu bastım ya. O yüzden kafası karıştı makinenin.
Allah.
Evet.
Bu.
Olsun. Şimdi anladın mı ne yaptım?
Anladım.
Şurada bir tane paralel kenar çıktı yani. Paralel kenar çıktığı zaman da şartımı sağlar. Şöyle bir paralel kenar. Bununla bunu topladım 8. 4'te neyi toplarsam 4.
4.
2 ile bunu topladım 1. Neyi toplarsam 1.
1.
O zaman D'nin koordinatları 4'e 1 olmuş oldu.
4'e 1.
Yine şu aklımızın kenarında her zaman kalsın, yazılıda çıkar. Soruyor yani genelde ben olsam sorarım. Kaliteli soru ama sizin için Ali Paşam, Ali Şef midir neyse biraz kafası pırıl pırıl. Şimdi burada buna K dersem bura 2K mı?
2K.
Adam şekli şey pardon şurası K burası 2K.
Evet.
Şekli çizmiş. A, C, B ya.
Hı hı.
Oranda vermiş mi? Vermiş. Şimdi burada kaç değişmiş?
3K.
3K. Eksi 1'den kaç olmuş? 11.
10.
Yani 12 artmış.
10.
Değil mi? Eksi 1'den 11'e.
Evet.
3K'da mı artmış?
Hı hı.
O zaman K'da kaç artar? 4 artmaz mı? Eksi 1'e 4 eklersem X ne geldi?
3.
Şimdi 2'den eksi 4'e kaç azalmış?
Eksi 6.
3K'da eksi 2 eksi 6 azalıyorsa 1K'da ne azalır?
Eksi 2.
Eksi 2 azaltırsam ne gelir?
0.
Bitti. O zaman benim x, y noktam bu olmuş oldu.
He.
Tamam, orantı yapıyorum yani.
Tamam.
Mesela yine çiziyorum. C, A, B'nin elemanıymış.
Şurası A, şu C, şu B mi?
Hı hı.
BC'ye K dersen burası 3K, K.
3 K.
A noktası 9'a eksi 1 noktası.
Toplamı.
B noktası 1'e 7 mi?
Evet.
Bakalım. 9'dan 1'e kaç azalmış?
8.
Kaç K'da?
4.
Değil mi? Tamamı 4K.
Evet.
K'da kaç azalır?
Eksi 2.
Peki eksi 2 azaldığına göre. 3K'da kaç azalır o zaman? Eksi 6 mı? 6 azalırsa burası ne olur?
3.
3. Eksi 1'den 7'ye kaç artmış?
8.
Şimdi 4K'da 8 ise K'da kaç artar?
2.
3K'da kaç artar? 6. Eksi 1 ile toplarsam demek ki C noktası ne oldu? 3'e 5 noktası olmuş oldu.
5.
Tamam.
Tamam.
Şurayı bir silelim. Burada önemli olan içi mi dışı mı ona dikkat etmen lazım. Bazı sorularda verir, bazılarında vermez. Onu kendini iyi anlaman gerekir. Şu rengi biraz değiştireyim. Mor olsun ya. Şimdi dik koordinat düzleminde noktaları veriliyor. AC olacak biçim. AB'nin dışındaki C noktası. O zaman C sıralamam böyle gidiyor değil mi?
Hı hı.
A, B. Böyle mi?
Hı hı.
Şimdi bak AC daha az. 4K. O zaman BC daha olduğuna göre sıralama böyle gidecek değil mi?
Nasıl? Neden?
Şimdi bakalım. Demin ilk yazdığımız neydi? Bunu A demiştim. Buna B demiştim.
B.
Pardon. Alo efendim. Kardeşim evdeyim. Eve bırakıver ya bizi. Annem evdedir. Kod istersen kod da verebilirim. Oraya değil de Ali abinin oraya bırakıver abi. Almile'ye. Ha, Almile kafe var ya orada. Tamam ben sana hemen söyleyeyim.
Alo.
Geliyor hemen kardeşim bir saniye.
Abi kodu gerek yok. Tamam, ben buraya bırakıyorum.
Tamam oraya bırakıver. Sen hocam Resul hocamın de onlar da dursun ben alırım. Tamam. Tamam sağ ol kardeşim. Şimdi bak burada ben buna K desem burası 4K olmuyor mu?
Hı.
Şimdi burası 4K iken BC nasıl K olur?
Olmaz.
Olamaz. O zaman demek ki yanlış yazmışım değil mi sıralamayı? Bana anlattığı sıralama böyle değilmiş. Şöyle aldım. Şunu şuraya uzattım. Bu C noktasıydı. Bu B noktasıydı.
B.
Bu A noktasıydı. BC'ye ne demiştik? K burası 4K mıydı?
K.
Bunun tamamı 4K ise buraya kaç K kalır?
Hı hı. 3K.
Güzel. Şimdi A noktası 1'e 5. B noktası eksi 5'e 17 mi?
17. Evet.
Kaç azalmış?
6.
3K'da 6 azalıyorsa 1K'da eksi o zaman ne olur? 2 daha azalmaz mı?
Hı hı.
Eksi 5'ten 12 artmış değil mi?
Hı hı.
17 olmuş. 12 artmış 3'te. O zaman 1'de kaç artar?
Eksi 30.
4.
10.
4 eklettim. Eksi 7, 21 cevabını buldum. Tamam.
Son kısmı anlamadım.
5'ten 17'ye kaç artmış?
Ha tamam.
12. 3K'da 12 artarsa 1K'da 4 artar. 17'ye 4 ekledim işte. Ekleyerek gidiyorum ya.
Tamam.
Üçgenin ağırlık merkezi orta noktayı bulurken ne yapıyordum? X1 artı x2 değil mi? Apsisleri kendi arasında. Ordinatları kendi arasında toplayıp 2'ye bölmüyor muyum?
Hı hı.
Ağırlık merkezinde üçgende kaç nokta vardır?
Evet.
O zaman 1 artı x2 artı x3 bölü 3. Bu bana apsisi verir. Y1, y2 artı y3'ün bölü 3'ü de bana ordinatı verir.
Ha tamam.
Bunların ortak noktası, tamam mı?
Tamam.
Şu ağırlık merkezi. Direkt soruda bazen sorabiliyor. Noktalarım belli. O zaman eksi 1 artı 2 artı eksi 4 bölü 3 virgül değil mi?
Hı hı.
3 var, 4 var, 2 var. 3 artı 4 artı 2 bölü 3. Ne geldi? Eksi 1 virgül 3, 4, 9 bitti. Ağırlık merkezi. Bu üçgenin ağırlık merkezi burasıymış.
Tamam.
Tamam. Şimdi yine köşeleri olan AB ağırlık merkezi orijin noktası olduğuna göre o zaman eksi 4 artı A artı 0 eşittir 0 olacak değil mi orijin olması için?
Hı hı.
A ne geldi?
Tamam.
O zaman B ne gelir? Artı 3 gelmez mi?
Evet.
Toplamlarının 0 0 gelebilmesi için.
Hı hı.
Şimdi şu soruya bakalım. Önemli. Güzel yazıda çıkabilir. Köşeleri koordinat olan, şimdi çizelim bunu. Şöyle çizdim mi?
Hı hı.
Bu A noktası 4'e 8. Bu B noktası 3'e 2. Şöyle parantezimize de alalım. Bu da eksi 1 6 mı? Köşeleri koordinatlı ABC üçgenin BC kenarına ait kenar ortayı soruyor. Şimdi kenar ortay dediği yer şurası değil mi? Orta nokta. 3 eksi 1 ile topladım.
2.
2. 2'ye böldüm 1.
1.
2'yi bununla topladım. 8. 2'ye böldüm 4. Değil mi?
Hı hı.
Bununla bunun arası uzaklık formülü neydi? 2 nokta arası uzaklık yok muydu?
Hı hı.
4'ün eksi 1'in karesi artı 8 eksi 4'ün karesi.
Evet.
Kök içinde değil mi?
Hı hı.
Ne geldi? 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Kök içinde ne geldi?
5. 5.
5. Demek ki bu benim çizdiğim kenar ortay değil miydi zaten?
Hı hı.
İki eşit parçaya bölüyor bak. O zaman bunun uzunluğunu buldum. Bak yazıda çıkabilir karşımıza. Tamam.
Tamam.
Geçtim benzeri. Geldik şimdi sorulara. Bak yine ne oldu? Aynı soru değil mi? Orta noktayı bulmayacağım mı kenar orta olduğu için?
Hı hı.
2 ile 4'ü topladım. 2'ye böldüm 3. 5 ile 3'ü topladım 8. Bu.
8, 4.
Bu nokta arasında uzaklığı nasıl buluyordum? 9 eksi 3'ün karesi artı 7 eksi 4'ün karesi kök içinde 6'nın karesi artı 3'ün karesi 36 artı 9 45'ten 3 kök 5.
2, 0. Karesi. Karesi. Kök içinde.
Yine çaprazlama. Bununla bunun toplamı 2. Bununla bunun toplamı 2 olacağı için eksi 2.
Eksi
Bununla bunun toplamı bununla bunun toplamı eşit olacağı için 0.
0.
Eksi 2 eksi 0'dan cevap ne geldi?
Eksi 2.
Eksi 2. Yine AC K ise değil mi? K ise bu 2K değil mi?
Hı hı. Evet.
Şimdi toplam 3K'da ne olmuş? 6.
6. Tamam.
O zaman 1K'da
2.
2. 1K'da 2 artarsa 4. 5'ten eksi 4'e kaç azalmış?
9.
9. 3K'da 9 alıyorsa 1K'da 3 azalırsa 2.
2.
4'e 2. Koordinatların toplamı ne gelir? 6. Yine benzeri değil mi? Doğru parçası. C noktasının içten bölen diyor. O zaman A, C, B. Şöyle değil mi?
Hı hı.
AC'ye 3K dedim. Burası 1, 4.
2.
B noktasını 6'ya 14 mü?
Hı hı.
Bak 5 artmış 5K'da. 3K'da 3 artar. 4'ten 10 artmış. K'da 2 artar. 3K'da 6 artar. 10. Değil mi?
Hı.
Ordinatı nedir? Ordinat neydi?
10.
Y'siydi. Değil mi?
Hı hı.
Yine benzeri. Şurada duracağım bir saniye. Tamam. Yine orta noktayı biliyoruz. Topladık 6, 6, 3. Buradan 6, 3 geldi. Tamam. Var burada bir sıkıntı? Yok. Şimdi diğer tableti açalım.
Buna.
Hı hı. Şurada stop.